Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Öcalan meclise girdi, inanılmaz. C H P terörist başı Öcalan'ı öven paylaşımları bulunan Onur Konuralp'i Ankara'dan aday gösterdi. Okan Onur Konuralp, C H P'den Ankara birinci Bölge dördüncü sıradan milletvekili adayı oldu. Konuralp'in adaylığının kamuoyuna duyurulması sonrası, geçtiğimiz yıllarda P K K elebaşı Abdullah Öcalan hakkında yaptığı paylaşımlar yeniden gündeme geldi. Türkiye, on dört Mayıs'ta sandık başına giderek Cumhurbaşkanı ve milletvekillerini seçecek. Partilerin aday listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na teslimi, bugün saat on yedi sıfır sıfır itibarıyla sona erdi. Listelerin Y S K'ya teslim edilmesi sonrası partilerin aday gösterdiği isimler de kamuoyuyla paylaşıldı. Terör örgütü P K K'nın siyasi kolu H D P ile işbirliği yapan C H P'nin listesinde yer alan bazı isimler dikkat çekti. iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan seçim sonucunda, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyeliğine seçilen Okan Onur Konuralp, C H P Ankara birinci Bölge dördüncü sıradan milletvekili adayı oldu. C H P'nin vekil adayı, terörist başı Öcalan'ı öven paylaşımlar yaptı. Adaylığı açıklanan Konuralp'in sosyal medya hesabından terörist başı Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını paylaştığı ortaya çıktı. Önceki yıllarda paylaşılan fotoğrafın tekrar gündem olmasıyla birlikte tepkiler ardı ardına geldi.